Hocam iki haftalık aradan sonra bu hafta sonu e, Karşıyaka'ya gidiyorsunuz. E, takımda eksiklerden neler söylemek istersiniz?
Abi ikinci hafta bitti, üçüncü hafta artık müsabaka haftası geliyor. Yani dün federasyon başkanımız da belirttiği üzere lig başlıyor bir şekilde. Eksiklerimiz baya baya var. Geçen hafta bununla ilgili bir e, durumdan bahsetmiştim. Ancak elimizde kalan futbolcularımızla artık on üç on üç, on dört on dört, on bir on bir önemli değil. Çıkıp Denizli İdmanyurdu armasını e, temsil edeceğiz. E, geçen hafta söylemiştim, e, on dokuz yaş grubu iki bin beşlerden küçükler için bir transfer dönemi başlatmışlardı. Ancak bugün açıklanan, e, antrenman öncesi açıklanan federasyon kararıyla birlikte burada bu yaş grubunu birazcık esnettiler. Ancak sadece amatörden amatöre transfer yapabiliyorsun. Yani herhangi bir profesyonel futbolcuyu amatöre döndüremiyorsun. Bu nedenle dolaylı bir transfer dönemi başladı. Takımlar için hareketlilik gösterecek. Ee, burada size vermiş olduğum röportajda bir şey bahsetmiştim. Acele etmeden durumu gözlememiz lazım demiştim ve iki bin beş doğumundan küçük kaliteli futbolcuların çok fahiş fiyatlarla şu an piyasada e, transfer rakamları döndüğünü söylemiştim ve buna ekonomik güç gerektiğini söylemiştim. Ve yapılan transferleri bu süreçte gördüğümüzde kulübümüzü ne kadar ekonomik anlamda rahatlattığımızı, bu konuda talepkar olmayarak beş maçı elimizdeki futbolculara mümkün mertebe çıkmaya çalışıp devre arasında transfer hakkımızı kullanmayı belirttiğimizde ne kadar haklı olduğumuzu belirtmiştim. Ancak şimdi e, dolaylı yoldan bir transfer başladı. Yaş grubu biraz daha açıldı. Bizim de baya baya eksiklerimiz var. Hem bu bahis durumundan hem de e, Bilal Şefli'nin e, ciddi rahatsızlığından dolayı e, buraları takviyelemek istiyoruz. Ama tabii ki e, yine kulübün menfaatlerini gözeterek takviyelemek istiyoruz. Bu dönemde oyuncu bulmak kolay değil. Oyuncu bulsan rakamlar çok yüksek. Ancak e, yönetim gerekli çalışmayı yapıp takımdaki oyuncu sayısını arttıracaktır. Çünkü artık ikinci bir transfer döneminden ziyade takımlar transferlerini, ikinci devreye yönelik transferlerin büyük bir bölümünü bu süreçte bitirecekler diye düşünüyorum Ömer abi. Ee, biz de elimizdeki futbolcu kardeşlerimizle takviye olsa da olmasa da e, Denizli İdmanyurdu armasını hep birlikte temsil edeceğiz. Herhangi bir çekincemiz yok, herhangi bir korkumuz yok. Ama çok değerli camialarla oynayacağız. Bu hafta Karşıyaka maçı var. Karşıyaka seyircisinin önüne çıkmak bizim için gurur. Ee, bizim bu sene şansımız grubumuzda e, Eskişehir gibi, Karşıyaka gibi, Altay gibi seyircisi çok e, camialar var. Onların önünde oynamak mutluluk veriyor. E, gideceğiz oraya, güzelce mücadelemizi vereceğiz. Bize yakışır şekilde tekrar lige döneceğiz. Centilmence güzel bir mücadele yapıp armayı temsil edip futbolcularımız elinizden geldiklerini, enerjilerini, ekonomilerini iyi kullanarak, biraz daha fazla özveri göstererek çıkacak. Kolay mı? Çok zor. Ee, ama biz sene başından beri zoru başarmaya çalışıyoruz. Sene başı da bizim için kolay değildi. Her şey sağlam giderken de kolay değildi. Biz ligin en düşük bütçeli, en genç takımlarından biriydik ama bu çocuklar bunu başardı. Ben kalan arkadaşlarım da kalan beş maçta e, alabileceği maksimum puanı alabilmek adına e, mücadele göstereceğine inanıyorum. Allah yeter ki kaza, sakatlık, bela vermesin. Sadece bize değil, bütün takımlara vermesin. Çünkü herkes şu an çok zor bir süreçte geçiyor. Tüm takımlara, tüm antrenör arkadaşlarıma, tüm futbolcu kardeşlerime başta biz olmak üzere kalan süreçte başarılar diliyorum.